Merhabalar sevgili yay burcu arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için 13-19 Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Güneş yükselen ay burcu yay olanlara şifa olsun diyelim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Güzel. Öncelikle bakın sağ arka taraftan, yani iyi güzel olsun dediğiniz alandan böyle bir hilal gibi bir şey var. Yani ama arkası çok bakın belli değil. Yani bir başlangıç yapacaksınız. Ya da varsa hanede ya bir şeyler yapmak istiyorum, değiştirmek istiyorum, yenilemek istiyorum, gitmek gelmek istiyorum. Yani böyle bir girişim düşüncesi içerisinde, değişim düşüncesi içerisinde olanlar varsa birazcık kafaları karışık gibi. Ha, yapılırsa güzel olur mu? Olabilir. Sonuçta bir hilal var. Güzel başlangıçları anlatır. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Yani sadece bakın orada, yani dışarıdan bakıldığında bu görünen halinizdir normal. Eğer beni takip ediyorsanız böyle önemli detayları veririm. Dediğim gibi bu dışarıdan siz nasıl görünüyorsunuz? Yani birazcık karma karışık, birazcık işte bu kişi ne yapmak istediğini bilemiyor, kafası çok karışık ama içinize baktığım zaman evet, aklınızda net bir cevap var. Yani paranız var, ne yapmak istiyorsunuz biliyorsunuz. Hangi işte çalışmak istediğinizi biliyorsunuz. Ne yapmak istediğinizi, biriyle mi evleneceksiniz biliyorsunuz. İstiyor musunuz, istemiyor musunuz? Burada ya bilemiyorum derken burada ay evet aslında biliyorum, evet ya da hayır ama çok da söylemek istemiyorum diyebilirsiniz. Ama açık söylemek gerekirse bakın içiniz tertemiz. Gerçekten çok büyük, çok böyle dolgun dolgun güzel bir hilaliniz var. Güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Hatta başlangıcınızı böyle çok dolu dolu yaşayıp çok böyle ileriye çok hızlı bir şekilde taşıyabilirsiniz. İçini çok çabuk doldurabilirsiniz. Zamanla da zaten bu bir dolunaya dönüşür. O zaman da deriz ki evet tamamlanma dönemine gelmişsiniz deriz sevgili arkadaşlar. Öncelikle şurayla bir başlayalım. Bakın görüyor musunuz? Burada ilgilenirken tak bir anda karşı tarafa geçerek yolunuza devam ediyorsunuz. Yani burası diyelim bir iş. Burada çalışırken ya da bir mesleğe sahip olmak isterken bir anda evet hala çalışmak, iş istiyorum ama başka bir alanda istiyorum. Evet eğitimim var ama başka bir alanda daha ya da başka bir alana geçip oradan devam etmek istiyorum. Şeklinde durumlar olabilir. Evet yaşamak istiyorum ama bekar değil. Ama evli değil, başka şekilde yaşamak istiyorum gibi. Bakın sağ tarafta güzel, olumlu tarafta yani bazı değişimleriniz var. Onun haricinde ne var biliyor musunuz? Tertemiz. Yani insan kalabalığı yok. Bu da hani minimum seviyede laf söz, minimum seviyede size karışılması anlamına geliyor. Yani karar alıyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Kimseye yani bir hesap verme <laughs> durumunuz yok. Ha, belki haber vereceğiniz, söyleyeceğiniz, paylaşacağınız insanlar vardır. Ama onun haricinde emir alma gibi bir şeyiniz yok. Bakın bazı burçlar başkasının emri altında yaşıyor. Sizde o gözükmüyor.
Onun haricinde bakın burada bir solucanınız var sevgili arkadaşlar. Solucan ortalığı karıştıran insan demektir. Ama bu kişi sağ tarafta ve yukarılardan geliyor. Yani sizin için mesela diyelim aşk ikinci, üçüncü sırada mı? Bu kişi gelir. Ya bak şurada biri var seni çok beğenmiş. İşte yani düşünmez misin? Bakın sizin kafanızı karıştırabilir. Ama sizin için yani bu ikinci, üçüncü sırada olan şey ne? Belki diyorsunuz önce işte işim, eğitimim, sonra işte eşim ya da ailem, artık ne geliyorsa sizin sıranızda. Üçüncü, dördüncü sıralarda işte çoluk çocuk hani olursa diye belki. Yani bu kişi gelir, düşünmüyor musun? Yok mu birinci, yok mu ikinci, üçüncü nerede kaldı? Yani işte çalışmayı düşünmüyor musun? Belki sizin gündeminizde bile yok yani. Kim bilir üçüncü, beşinci sırada belki bazı şeyler. Yani sizi ya da paranız var ama değerlendirmeyi şu anda düşünmüyorsunuz. Kenarda duruyor. Ya da diplomanız var ama değerlendirmiyorsunuz şu anda. Mesela onu işte yapsana. Senin zaten diploman yok mu? Senin zaten kenarda paran var. Değerlendir. Yani böyle gelip kötü anlamda değil ama bakın yani biraz sizin aklınıza bir şeyler sokuşturmaya çalışabilir. Kesinlikle dediğim gibi kötü bir anlam yok. Onun haricinde kuşlarınız var arkadaşlar. Bu kuş size kollarını açıp gelen bir insanla birlikte sanki veriliyor. Yani kollarını açar der ki ay kilo mu aldın, hamile misin? Yani bunu söyler kadınlara sadece değil bu arada. Yani aa, kilo vermişsin. Belki farkında bile değilsiniz, kilo veriyorsunuz ve bu güzel bir haber olabilir. Onun haricinde işte mahkemeyi kazandık, ay ameliyattan çıktı, çok iyi, harika espriler yapıyor, bir de gör. Yani bakın böyle iyi güzel haberler olabilir. Çoluk çocuk partner gelir, sarılır, güzel haberini bu şekilde verebilir. Yani kollarını aça aça gelerek size güzel haber verecek birisi var. Onun haricinde arkadaşlar şu alana baktığım zaman bir dinozor görüyorum iç kısımda. Bakın şu şekilde. Bu arkadaşlar geçmişle ilgili konuları anlatır ve geçmişte bazı şeyler olmuş. Şimdi bilemem evlilik midir, sağlık mıdır, bazı alışkanlıklar mıdır, ilişkiler olabilir. İşte yanlış belki zamanınızı değerlendiremediniz, eğitimdi, işti ya da birilerine fazlaca canınızdan, cebinizden, zamanınızdan verdiniz. Şimdi mesela şunu anlatıyor. Evet, geçmişte bir şeyler oldu, olabilir. Her insanın hayatında bir şeyler oluyor ve ben bunlardan ders aldım. Şimdi yeni başka gündemlerim, yeni insanlar, işte yeni aşklar, yeni işler, yeni gündemlerim var ve hani o zamanlardan yaşadığım, gördüğüm şeyler bugün için benim rehberim ve ben hani o yukarıda olmasının sebebi işte bu geçmişte yaşadığım şeyleri bugün için yapmadığımdan dolayı işte yeni işimde, yeni aşkımda, yeni gündemimde ya da ilk çocuğumda hatalar yaptım ama ikincisinde yapmıyorum.
İşte bilemedim o zaman ama şimdi bir şeylerin daha çok farkındayım diyerek belki işte teknoloji gelişti o zamandan bu zamana. Bir şeylere daha çok erişebiliyorsunuz. Maddi manevi bir tık daha kendinizi belki toparlamaya başlıyorsunuz. Bu yüzden bir şeyler belki sizin için daha güzel hale gelebilir ve dediğim gibi geçmişten alınmış bazı dersler var. Bunların sayesinde işinizde, gücünüzde, eğitiminizde artık ne gündeminiz varsa belki aileler konusunda daha temkinli, daha başarılı, daha güzel diyelim, daha az hatanın <laughs> olduğu ve sizin tabii ki daha mutlu olduğunuz bir döneme giriliyor. Onun haricinde bakın burada çok güzel bir yolunuz var arkadaşlar. Sol taraftan sizi kurtarıyor. Bir şeyler sallantıdayken tak diye oradan çıkıp kaçarsınız, oradan uzaklaşırsınız ya da olayları toparlarsınız. Böyle bir sıkıntı daha fazla hani derine gitmez. Ya ay biz biraz borç anlamında açılmaya başladık. Hemen toparlanmalıyız gibi. Onun haricinde başka bir hani bak biraz biz kavga etmeye başladık ya da şu kişi yüzünden bak bizim aramız açılmaya başlıyor. Hemen bu olayı sonlandıralım. Yani bakın bir şeyleri başındayken halletmeye başlıyorsunuz. O açıdan gayet güzel. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Bakın bir konuşma silsilesi var ve biraz sol taraftan geliyor. Dedikodu diyebilir miyiz? Evet, konuşma silsilesi biraz dedikodular olabilir. Çok önemli mi? Değil. Çünkü hani arkadaşlar bir şey var ya, ülkede şehrin bir tarafında zenginler <laughs> yaşıyor. Arada bir set var. Diğer tarafında da fakirler yaşıyor. Yani bu zengin fakir ayrımından dolayı değil. Öyle bir set çekmişsiniz ki bir tarafta o dedikodu yapanlar, bir tarafta siz ve yüksek mevki <laughs> olarak yani olan insan işte annedir, babadır, evlattır, işte partnerdir. Biraz daha hani siz varsınız. Siz ve sizin yanınızda yükselen insan. Bakın ne kadar yukarıda duruyorsunuz, görüyor musunuz? Biraz böyle bir ortam var. Bu yani kim konuşursa konuşsun umurumda değil. Bu arada adında soyadında S harfleri bayağı yani güldür güldür konuşuyor arkanızdan, <laughs> onu söyleyeyim. Çok mu önemli? Hayır. Yani havası anca geliyor. Hani bir bak senin hakkında konuşuyor. Konuşsunlar, ne yapayım diyebileceğiniz bir şey ama evet konuşuluyorsunuz gene. Şimdi burada bakın herkes yani elbise giyeni var, uzunu var, kısası var. Yani karışık bir ortam. Öncelikle birkaç tane şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi bu bir yani düğün bilemiyorum, belki yemeklidir. Yemekliye de biliyorsunuz çok fazla hani binlerce kişi pek çağrılmaz. Hani düğün 600, 700, 1000 kişi olabilir. Ama belki yemekli bir düğün olabilir ya da nişan gibi ya da söz gibi hani böyle 50, 60, 100, 150 kişilik bir ortam olabilir. Siz ve sizin gibi belirli hani gruptaki, belirli kademedeki insanlar, işte öğrenciler, belirli bir başarı seviyesine ulaşmış insanlar, O toplantıya girebilir, o ortama, o seminere, oraya geçebilir. Oraya ancak sizin gibi işte başarılılar ya da hak edenler, işte sıralamaya girmişsinizdir belirli bir grupta. Sizin gibiler ancak onu, o diplomayı, o belgeyi bilemiyorum bir şeyi hak ediyorsunuz ki oradasınız. O insanlardan biri siz ya da sizin ailenizdeki bir insan olarak gözüküyor. Bu bir. İkincisi arkadaşlar burada elbiseli, etekli olması hiç fark etmez. Elbise, etek aynı şey. Sadece arada bir mutluluk farkı vardır. Etek olması arkadaşlar ani mutlulukları, elbise olması zaten beklenen mutluluk. Yani birisinde ani teklif gelir, diğerinde zaten bekliyorsunuzdur gibi diyelim. Bu açıdan fark etmiyor. İkisi de mutlulukları anlatır. Evet, mutlu olduğunuz ortamların içerisinde bulunabilirsiniz. İşte uzun zamandır görmediğiniz, görüşmediğiniz insanlarla görüşürsünüz. Bakın insanla demiyorum, insanlarla. Çünkü genel bir kalabalık var. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu alana bakın. Burada hem bir bebek beşiği olabilir, hem de henüz baş kısmı belli olmayıp ayakları, gövdesi, işte kuyruğu belli olan ve kuyruk kısmı da belirli bir çeşme gibi bir şeye bağlı olan ama baş kısmı olmayıp şurasında ot bitmeye, yani ot çıkıyor, filizlenmeye başlayan bir durum var ama bakın baş kısmı yok. Bedeni böyle at gibi ama devamı yok. Şimdi bu şu demek, evet bir muradınız vardır, bir kısmetiniz vardır. Evet gelişme de gösteriyordur. O ilişki, o işte eğitim için çalışıyorsunuzdur, meslek için çabalıyorsunuzdur ama bunun baş kısmının olmaması, yani ilişki mi var? Nereye gideceği belli değil. Hamilelik mi var? Belki cinsiyeti belli değil. Yani daha yüzünü hani böyle ultrason şeyinde gözüküyor ya, daha onu görmemişsiniz. Yani var bir şeyler ama yani nereye gidecek? İşte biz tanıştık, aileler tanıştı etti. İşte aileler buldu, tanışıyorlar ama yani sadece süreç ilerliyor diye sesimi çıkartmıyorum. Ama bilmiyorum nereye gidecek. Ya ben bir işte çalışıyorum, evet. Devam da ediyorum, para da kazanıyorum. Evet, hani devam ediyor. Ama bilmiyorum ben bu alanda devam eder miyim, bu işe devam eder miyim ya da yükselir miyim? Yani bir şey var aklınızda, evet. İşte avukata gittim, boşanmayla ilgili konuştum ama sadece konuştum. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Sadece merakımdan işte paradır, ne kadar kalır, ne olur, ne biter mal mülk, çoluk çocuk ne olur? Sadece bunu sordum. Bakın bir şeyler var ama daha çok başındasınız. Ne kadar devam ettireceğinizi bilmiyorsunuz. Bu konuda insanlar biraz size teşvik demeyeyim ama biraz şey yapabilirler. Niye devamını getirmiyorsun? Niye devam etmiyorsun? Özellikle iki kişi bakın bu musluğun altını açıyor. Onu söyleyeyim. Sizden çok fazla haber bekleyebilirler. İşte karar verdim mi? Ne oldu? Gibisinden çok fazla böyle bir baskı olabilir. Onun haricinde arkadaşlarım Dediğim gibi bir de bir bebek beşiğine benziyor. Yani ayakları falan bayağı belli, şu kafa kısmı, o gölgelik kısmı var ya, koruma kısmı. Orası falan bayağı belli. Bu da arkadaşlar bayağı iyi bir anlamı var. Ve çeşme gibi bir şeye de bakın bağlı olduğu için iki kişi yapıyor çocuk, kaç kişi yapıyor? İki kişi yapıyor. Anne ve babayla alakalı tamamen. Bu şekilde eğer çocuklarınız varsa ya da çocuk düşünüyorsanız evet onu baz alabilirsiniz. Ama onun haricinde çocuğum yok diyorsanız bunu bir başlangıç olarak alın. Siz arkadaşlar her şeyi ayarlamışsınız. Öyle bir başlangıç ki para mı gelecek, nereye gideceği belli. İlişki başlangıcı mı, sonu nereye gideceğini siz bakın ayarlıyorsunuz yavaş yavaş. Onun haricinde bir mal mı alacaksınız? Az çok nereden, ne kadara, kaç artı kaç, nasıl olacak, bahçeli mi, bahçesiz mi? Hepsi az çok belli olmaya başlamış diyebilirim. Ve içiniz dediğim gibi tertemiz. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın görüyor musunuz? Araya sizi almışlar ve sağlı sollu size bir şeyler anlatıyorlar, bir şeyler konuşuyorlar. Dediğim gibi sevgili yay burçları biraz baskı <laughs> olabilir. Yani çok fazla konuşmalar var. Onun haricinde ayın 18'i veya 28'i gibi aşk konularında biraz hani yöntem değiştirmeye karar verebilirsiniz. Mesela çok canınızdan harcıyorsanız, cebinizden harcıyorsanız biraz da o harcasın. Biraz da o affetsin, biraz da o gelsin. Hep ben gidiyorum gibi bir dediğim gibi değişim içerisinde olabilirsiniz. Biraz sağlık olaylarında böyle mide kısmınıza, hani bağırsaktır, midedir, buralara ve biraz da ayak bacağınıza dikkat etmeniz önemli. Onun haricinde S ve G harfleri burada gözüküyor. Ay gözükmüyor. Size gözükmüyor. S, G, gene bir P harfi var bir tık ama belki şuna Ç de diyebiliriz ama genel olarak G'ye benziyor. Şimdi arkadaşlar bu harflerle birlikte bir de L harfini alalım. B harfi belki diyebiliriz. Bu harfler eğer ki sizin adınızda soyadınızda varsa ya da hemen böyle hanede dibinizde dipçinizde partner olabilir. Bu kişinin yaşadığı bir yükseliş, mutluluk sizi de yükseltebilir. Eğer sizin adınızda soyadınızda varsa sizin zaten yaşadığınız bireysel bir mutluluk var. 3 tane birden arkadaşlar niyetiniz aktı. Şöyle göstereyim tekrardan. Hayırlısı uğurlusu olsun diyelim. Birisi zaten bariz belli, diğerleri de onun yancısı gibi gözüküyorlar. Ve burada hem iki rakamı hem biraz da Z çıktı farkındaysanız. Z harfi şunu söylüyor. Bir şeyler artık bitiyor ve yeni bir başlangıcı beraberinde getirir. Çünkü tekrara artık döner. Burada bir T harfi var. Hem mahkemelerinizi anlatır. Gayet güzel, temiz gözüküyor. Hem de ilahi adaleti anlatır. Adaletsizlik yaşandığını, haksızlıklara uğradığınızı, işte benim arkamdan konuşuyorlar, bana iftira atıyorlar, işte ben seviyorum ama sevilmiyorum. Yani burada bir dengesizlik var, bir şeyler oluyor diyorsanız burada bir ilahi adalet dengesi artık inşallah sağlanır. Ve iki rakamından bahsetmiştik. Arkadaşlar iki çok büyük, bayağı dehşet büyük yani hani böyle bir fincanda, yani böyle Haftalık bakımda, hani aylıkta çıksa evet, ama şimdi çıktığı için yani evet, belki Şubat ayı diyebiliriz ikinci ay olarak. 2 ay sonrası mesela Mart ayının 13'ü 19 haftası, hani o arada artık o ana bakmak lazım. Onun haricinde yıllık bakımlarınızdan özellikle tarotun şuradan bir yerden çıkar zaten görürsünüz. Yani ay ay yaptığım için söylüyorum. Şubat'ta ve Mart'ta neler var ona bakın ve 2 yıllık bir döngü, 2 yıllık bir süreçte neyiniz var? Belki diyeceksiniz, aa evet ben okulu bitiriyorum, aa evet şu anda sözlüyüz, nişanlıyız, 2 seneye kadar evlenmeyi düşünüyoruz, yurt dışına gideceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım düşünceleriniz olabilir tabii ki. Çünkü bayağı büyük gözüküyor ve ikili ilişkilerde tertemiz bir durum var. Yani barışmalar, kavuşmalar olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.